Merhaba, bu benim ilk videom, kanalı bir arkadaşımla birlikte yöneteceğiz, destek çıkarsanız sevinirim. Haydi başlayalım. Kıbrıs tek devlet olsaydı ismi Kıbrıs Cumhuriyeti olurdu, o yüzden ismini Kıbrıs Cumhuriyeti koyalım. Güney Kıbrıs Rum yönetiminde 680 bin nüfus vardır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ise 220 bin nüfus vardır. Toplam nüfus ise 900 bin eder. Yüzölçümüne bakarsak, Kıbrıs Cumhuriyeti'nin toplam yüzölçümü 9251 kilometre karedir. Kuzey Kıbrıs normalde askeri yardımını Türkiye'den aldığı için Türkiye'den gelen toplam askerleri Kıbrıs Cumhuriyeti için sayacağız. Güney Kıbrıs'ın yedekler ile birlikte 60 bin askeri varken Kuzey Kıbrıs'ın Türkiye'nin yardımıyla 40 bin askeri vardır, yani toplam olarak Kıbrıs Cumhuriyeti'nin askeri 100 bin civarıdır. Bu ilk videomdu arkadaşlar, görüşmek üzere. Bunun gibi daha çok videolar istiyorsanız yorumlara yazın, abone olup like atmayı unutmayın.